Biraz sonra sizlerle saç mezoterapisi işlemi yapacağız. Saç mezoterapisi nedir? Saç hücrelerinin ihtiyaç duyduğu mineral, vitamin ve protein gibi birçok bileşenleri saç köküne çok küçük iğneler ile enjekte edilmesini sağlayan yönteme saç mezoterapisi adı veriyoruz. Bu yöntem ile saç köklerini besleyen bileşenlerin kolay bir şekilde saça intikal etmesi sağlanıyor. Ağrısız ve acısız olan bu yöntem ile saç dökülmesinin önüne geçebileceği gibi saç hücreleri de besleniyor. Saçların daha canlı, daha parlak olması sağlanabiliyor. Ee, sadece saç dökülmesi için değil, mevcut olan ince telli saçları güçlendirmede kullanıyoruz. Yine bununla birlikte çabuk saçlarınızın uzamasını istediğimiz durumlarda kullanıyoruz. Yine boya, perma gibi e, saçın güneş gibi bir takım etkenlerle saçın yıprandığı durumlarda saç köklerini beslemek amacıyla kullanıyoruz. Şu şekilde saç köklerini hedef alıyoruz. Mutlaka hekim tarafından yapılması gerekli bir tedavi diye düşünüyorum. E, çeşitli metotları var. Şu an ben salt saç mezoterapisini uyguluyorum. E, gerekirse bunu P R P ile de kombin de yapabiliyorum. P R P denen yöntem sizin kendi kanınızı alıp bunu santrifüj edip kendi kanınıza bu e, saç için gerekli olan vitamin, mineral, amino asit ve proteinlerin birlikte büyüme hücrelerinin birlikte eklenerek e, verilmesi işlemi. Ağrısız ve acısız bir yöntem. Hasta sinek ısırığı gibi bir e, şey hissedebilir. Onun dışında çok fazla bir ağrısı, acısı olmaz. Saç dökülmesinin türüne göre e, haftada bir iki ile altı seans arasında öneriyorum. E, bir takım ürünler kullanıyoruz. Özellikle kuaförlerde işte çeşitli markaların saçları güçlendiren, saçları besleyen diye. Bunlar da güzel ürünler ama bunları sürdüğümüz veya bu losyonları, kremleri, şampuanları sürdüğümüzde saç köklerine inmesi ancak yüzde bir, şu deriden aşağıya inmesi. Ama biz gördüğünüz gibi bu şekilde minik enjeksiyon yöntemiyle bunları yüzde yüz saç derisinin en altına, dermis tabakasına indirmiş oluyoruz. Dolayısıyla faydalanımı çok daha fazla oluyor. yüzde yüz etki görmüş oluyor hastalarımız. Çok daha canlı, canlı, çok daha parlak, çok daha pırıl pırıl saçlar çıkmış oluyor. Aynı zamanda hastada gördüğünüz gibi minik minikler var. Bakın bu ince teller bunların güçlenmesini sağlıyor. Çok daha büyüme evrelerini çabucak gerçekleştirmiş oluyoruz. Bütün uygulama bu kadar. Bütün saçlı olan yerlere, saç dökülenmesi olan her yere minik minik iğnelerle uyguluyorum.